Hepinize merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yıllardır böyle bir video çekip çekemeyeceğim hakkında hep kendime sorular soruyordum. Fakat bugün o gündeyiz. Normalde bir şey yapmadan önce çevremdeki insanlardan akıl alırım. Sevdiğim insanlardan, takipçilerimden falan. Ama biliyordum ki Instagram'da bununla alakalı anket açsam herkes diyecekti ki yapma, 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 yapma. Çünkü hiç kimse ne kadar büyük bir eziyet çektiğimi bilmiyordu. Artık kendimi olgunlaşmış ve her konudan değişime açık hissettiğim için, tahammülüm olmayan her şeyi hayatımdan attığım için ki buna insanlardan başladım. Şimdi kendimde tahammül edemediğim şeyleri değiştirmeye geçiyoruz. Evet, söylüyorum, saçımı kesmeye gidiyoruz arkadaşlar. Neden böyle bir karar aldığımı da açıklıyorum. Sürekli kafamda bir kiloluk şeyle dolaşıyorum. Saçımın ne kadar uzun olduğunu röportajlardan görüyorsunuz zaten. Kafamda bir kiloluk şeyle dolaşmaktan da sıkıldım. Saçımı banyoda taradığımı söyledim. Her banyomun bir saat sürmesinden de sıkıldım. Banyodan çıkıp bir saat buna bakım yapmaktan da sıkıldım. Hangi model yapsam diye düşünmekten de sıkıldım. Kafa derim artık yara olmaya başlamıştı. Saç o kadar ağırlaşmaya başladı ki kafa derim artık yara olmaya başladı. Instagram'dan bu videoyu çekeceğimi duyurdum ama ne yapacağımı duyurmamıştım. Herkes evleniyorsun yazmış. Karşıdan bir doktor hocam da aynısını yazmıştı. Buradan ona selam olsun. Herkes ya evleniyorsun, birini buldun <laughs> gidiyorsun ya da şehir değiştiriyorsun yazmış. İkisi de değil. Benim için hayatımda en önemli şey ne yaşadığım şehir ne de hayatımdaki insan. Bu arada yok. Ee, benim için hayatımdaki en önemli şey kendimim. Şimdi kendimi değiştireceğim. Arkadaşlar sırf kuaför sırası beklemekten nefret ettiğim için yıllardır saçımı kendim kesiyordum ve şu an sağ. Tam kısa keseceğim gün kuaför bomboş. <laughs> Son bir kez bakın. Birazcık bekleyeceğiz. Evet, son kez bakın arkadaşlar, son kez. Gidiyor.
Pardon.
Sorun yok. <laughs> Bu yüzden kesiyorum işte abla, görüyorsun değil mi? Nasıl karışıyor?
Evet.
Tarayıp geldim bir de.
Ben çok şey yapmayalım o zaman.
Hmm.
Direkt görelim. Bak buralardan düz.
Vallahi daha kısa olsun ya.
Ama tamam daha kısa olsun ama düz kestir.
Tamam.
Bana göre.
Tamam. Arkadaşlar bu anın bu kadar duygusal olacağını hiç beklemiyordum. Daha hazır hissediyordum kendimi ama bu kadar saçım gitti. Anyway.
Sizin işiniz de kolaydı.
Bizim Aleyna nerede? Bir havlu alabilir miyim?
Şu an rüyada gibiyim arkadaşlar. O kadar uzun zamandır alışmışım ki uzun saça. İlk kez saçımı kestiriyorum. Ve gerçekten şu an sanki gerçek değil. Sanki rüyanın içindeyim. Gülsüm Hanım, sizce doğru kararı mı verdim?
Saçlarınız çok güzeldi ama daha güzel olacağınıza eminim.
Size güveniyorum. <laughs> Bu arada burayı siz yeni mi devraldınız?
Evet, ben daha önce vali yolunda işletmem vardı.
Hı hı.
Sonra buraya Mecnun Bey'le e, devrediyordu. Evime daha yakındı, burayı seçtim.
Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Makineye
Doluyum.
Arkadaşlar resmen inanamıyorum. İyi ki kesmişim, iyi ki buraya gelmişim, iyi ki bu sabah böyle kafam bozulmuş. <laughs> Şaka gibi. Gerçekten hala rüyada gibi. on yıldır saçlarımı kesmiyordum. İnanamıyorum şu anda. Baksanıza bebek gibi oldum.
Şu anda şeylerim var. Ha.
Bayıldım. Evet, abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi ve saçıma yorumlarınızı bekliyorum. Ee, like atın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.